Merhaba sevgili seyirciler, Sağlık Olsun programıyla sizlerle beraberiz. Bugünkü Sağlık Olsun programımızın konuğu psikiyatri uzmanı Doktor Hüsnü Menteşoğlu konuğumuz. Ee, Hüsnü Bey ile depresyon üzerine konuşacağız. Ee, hoş geldiniz Hüsnü Bey.
Hoş bulduk Zehra Hanım.
Ee, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Hay hay. Öncelikle Temmuz ayından beri düzenli olarak her pazartesi köşe yazısı yazdığım yüz haber nokta com internet sitesinin bir internet televizyon kanalı kurması nedeniyle sizleri kutluyorum ve bundan sonraki yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ben e, psikiyatri uzmanıyım.
Hı.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında psikiyatri uzmanı oldum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından iki bin on dört Temmuz'una kadar Denizli Devlet Hastanesi'nde psikiyatri ve amatem kliniklerinde psikiyatri uzmanı ve şef olarak çalıştım. bir Temmuz iki bin on dörtten beri de Nörobilim Sağlık Merkezi, Tıp Merkezi Psikiyatri Bölümünde çalışmaktayım.
Anladım efendim. Peki günümüzde en, en önemli psikiyatri hastalığı hangisidir?
Günümüzde hiç şüphesiz en önde gelen, en önemli psikiyatrik rahatsızlık depresyon.
Hı hı.
Çünkü depresyonun yaygınlığı çok fazla ve depresyonun yüzde on beş ihtimalle intiharla sonuçlanması da depresyonun bir başka önemli boyutunu oluşturuyor. Toplumumuzda ve genel olarak dünya toplumunda her yüz kişinin yirmisi yaşamlarının bir döneminde psikiyatrik yönden, tıbbi yönden tedavi edilmeyi gerektirecek derecede ciddi bir depresyon geçiriyor.
Peki hocam, Türkiye'de depresyon artmakta mı?
Türkiye'de depresyon artmakta, dünyada da artmakta. Bunun çeşitli nedenleri var. Mesela iki bin on üç yılında Türkiye'de elli milyon kutu depresyon ilacı, antidepresan kullanıldı.
Hı hı.
Bu rakamlar da giderek artıyor. Bunun arkasındaki faktörler neler? Geniş ailenin parçalanması ve çekirdek aileye dönüşmesi, yani anne baba çocuklardan oluşan çekirdek aileye dönüşmesi ve artan boşanmalarla birlikte çekirdek ailenin de parçalanmaya başlaması ve insanların giderek yalnızlaşması, bir, e, anlamsızlık duygusunun, insanlar yalnızlaşınca hayatlarında bir anlam bulamıyorlar, kendilerini bir boşluk içinde hissediyorlar. Bunların olması, gelir dağılımındaki dengesizlikler, iç göç ve Kent hayatının getirdiği çok fazla gürültü, çok fazla kalabalık ve bunların oluşturduğu stresle başa çıkamama depresyonun giderek artmasında rol oynuyor.
Yani ilgisizlik de tetikliyor depresyonu.
Nasıl ilgisizlik?
Aile içindeki ilgisizlikler falan.
Evet, insanların bekledikleri ilgiyi görmemeleri, anlaşılamamaları, özellikle tabii ergenlik çağında bu ön planda anlaşılma, kendisine güvenildiğini hissetmek ister genç ergenler.
Hı hı.
Bunlarda eksiklikler tabii depresyon konusunda önemli hatalı yargılardan birisi de depresyonun çocukluk çağında, yaşlılıkta olmayacağı gibi bunlar kesinlikle doğru değil. Çocukluk çağında da, ergenlik çağında da, yaşlılık döneminde de depresyon görülebilir.
Anladım. Peki hocam depresyonun anlamı ne? Sözcük anlamı?
Depresyon sözcük anlamı çok güzel. Ee, ruhsal çöküntü anlamına geliyor depresyon. Ruhsal çöküntü anlamına gelen bir sözcük ve tam karşılığı.
Anladım hocam. Peki kendimizin veya bir yakınımızın depresyon getirdiğini nasıl anlarız hocam?
Depresyonun birçok belirtisi var tabii. Ama bunlardan mutlaka olması gereken iki belirti var. Bunlardan birincisi, depresyondaki kişinin yüz ifadesinin depresif, çökkün, mutsuz, karamsar bir yüz ifadesi taşıması. İkincisi de depresyondaki kişide ilgi ve istek azalması. Yani bir şeyler yapma isteğinin ortadan kalkması. Çok yoğun bir isteksizlik. Bu ikisinin mutlaka olması gerekiyor. Bunun dışında birçok belirti var. Bu belirtilerden de üçünün en az iki hafta süreyle ve bu iki haftanın çoğunda olması gerekiyor. Ne bunlar? Mesela uykuda bozukluk, uykusuzluk ya da bazen aşırı uyuma, iştahta bozukluk, aşırı iştahsızlık, bazen de bu tam tersi iştahın aşırı artması şeklinde görülebilir. Kişi televizyon seyretmek, kitap okumak, gazete okumak gibi daha önceden zevk aldığı şeylerden artık zevk almaz. Hayatın hiçbir anlamının olmadığını düşünebilir. Hayatın bir boşluktan ibaret olduğunu düşünebilir ki bu depresyonun intihar riski açısından çok önemli bir boyutunu oluşturur. Depresyondaki kişi kendisine öz saygısını kaybeder, kendisine verdiği değer azalır, kendisini yaptığı ya da yapmadığı şeyler nedeniyle suçlar, insanlarla ilişkileri bozulur. Bunun dışında kendisini çok halsiz, yorgun hissedebilir ve daha e, şu anda tabii e, süremiz kısıtlı olduğu için sayamayacağımız daha birçok belirti depresyonda görülebiliyor. Ama bunların hepsi görülmez tabii ki. Bunlardan bir kısmı görülür depresyon hastasında.
Peki depresyonun en ciddi sonuçları nelerdir hocam? Tedavi edilmezse nasıl sonuçlar verir?
Depresyon tedavi edilmezse en ciddi sonucu tabii ki intihardır.
Hı hı.
Depresyon hastalarının yüzde on beşi intihar ederek hayatını kaybetmekte. Depresyondaki hastalarda da intihar görülme riski depresyon olmayan kişilere göre yüzde otuz kat daha fazla. Yani depresyon geçiren bir kişinin depresyon geçirmeyen bir kişiye göre intihar riski otuz kat fazla. Depresyonun en ciddi boyutu bu. Zaten Dünya Sağlık Örgütü de buna dikkat çekiyor Zehra Hanım. Yani özellikle önümüzdeki yirmi yılda iki bin otuz, otuzlara doğru depresyon, kanser ve kalp hastalıklarıyla yarışacak şekilde ilk üç ölüm nedeninden birisi olacak deniyor. Bu nedenle depresyona karşı Dünya Sağlık Örgütü ve diğer uluslararası kurumlar ciddi önlemler almaya çalışıyorlar. Depresyonun eğer tedavi edilmediği takdirde bir başka tehlikeli boyutu da, bir başka zararı da şeker hastalığı, diyabet yani kalp hastalıkları, kanser hastalıkları gibi kronik süreyen ciddi hastalıkların ölümcül bir hal almasına da depresyon neden olabiliyor.
Bayağı kötü yönleri varmış depresyonun.
Tabii, evet.
Peki hocam, Türkiye'de depresyon artmakta mı?
Türkiye'de depresyon artmakta. Biraz önce dediğim gibi bunun çeşitli nedenleri var. İşte iç göç, ondan sonra geniş ailenin parçalanması gibi nedenlerle Türkiye'de depresyon görülme sıklığı artıyor. Tabii daha önceden depresyon diye bir şey bilinmiyordu. En son zamanlarda melankoli deniyordu. Depresyon D S M üç ile birlikte bin dokuz yüz seksenlerin başından itibaren Türkçe'ye, konuşmaya, günlük hayata girmiş bir sözcük. Dolayısıyla depresyon evet artıyor.
Hocam, e, depresyon hastaları psikiyatri tedavi merkezlerine rahat ulaşabiliyor mu?
Evet, bu çok güzel bir soru. Ee, en çok sıkıntı çektiğimiz noktalardan birisi bu Zehra Hanım. Maalesef toplumda psikiyatriye yönelik ön yargılar sizlerin medyanın aracılığıyla büyük ölçüde aşılmış olmasına rağmen hala daha var. Psikiyatrik muayeneye gidenlerin hepsi delidir. Psikiyatri doktorları da delilere baka baka delidirler gibi hiçbir mantığı olmayan bir takım ön yargılar nedeniyle etiketlenme korkusuyla tedavi edilmesi gereken birçok psikiyatri hastası psikiyatri uzmanlarına ve psikiyatri tedavi merkezlerine ulaşamıyorlar. Ayrıca bazı hatalı düşünce kalıpları da var. Mesela ben doktora gitsem, psikiyatriste gitsem bana ne faydası olacak? Bana verdiği bir ilaç nasıl sorunlarımı halledecek gibi düşünceleri var. Bunlar psikiyatrik tedavinin ve psikiyatrinin inceliklerini bilmemelerinden kaynaklanıyor. Maalesef toplumumuzda psikiyatri ile ilgili genel bilgi, genel kültür çok düşük seviyede. İşte böyle programlar da bu bilginin Halka yayılmasında çok önemli. Çünkü bilgi çok önemli psikiyatrik tedavide. Bu nedenle ayrıca tabii ekonomik nedenler var. Hasta sayısı bazı polikliniklerde, devlet hastanesi polikliniklerinde çok fazla oluyor. Kapıda yığılmalar oluyor. üç dakikada, dört dakikada bir psikiyatrik muayeneyi yapmak, sağlıklı, kaliteli bir psikiyatri hizmeti vermek mümkün değil. Bu nedenle psikiyatri hastalarının psikiyatrist tarafından tedavi edilmesi gereken psikiyatri hastalarının ancak onda biri kaliteli bir tedavi imkanına kavuşabiliyorlar.
İnşallah bu yaptığımız programlarla halkımız da bilinçlenir ve tedavilerine devam ederler.
Evet, tabii bunlar çok önemli.
Peki hocam, e, depresyon hastalarını nasıl tedavi ediyorsunuz?
Depresyon hastalarının tedavisinde ilk iki tedavi yöntemi klasiktir. Bunlar ilaç tedavisi ve psikoterapi. Psikiyatrik rahatsızlıkların çoğunda kullandığımız tedavi enstrümanları, tedavi teknikleri bunlar. İlaç tedavisi tabii artık bin dokuz yüz elli birde ilk defa başlamış ve bugün de çok heyecan verici bir şekilde büyük bir hızla yayılmakta olan, gelişmekte olan bir sektör ve elimizde akıllı moleküllerimiz var depresyon tedavisinde. Nereye gideceğini, beyinde nerede ne iş yapacağını bilen, buna göre ayarlanmış moleküllerimiz var. Depresyon ilaçları özellikle bu şekilde çok etkili ilaçlar. İlaç tedavisinin yanı sıra ikinci bir alternatif de psikoterapidir. Psikoterapide psikiyatristler ya da psikologlar, klinik psikologlar tarafından bütün dünyada uygulanan bilişsel terapi, kognitif terapi, destekleyici terapi gibi terapi yöntemleri var. Bu yöntemler uygulanıyor. Yani konuşarak, karşılıklı konuşarak yapılan bir tedavi yöntemi. Depresyonda ilaç tedavisi ve psikoterapinin yanı sıra bir diğer önemli alternatif de kısaca dünyada T M S denilen bir cihaz var. Yüksek dozda manyetik, e, akım veren beyne ama, e, dikkatinizi çekerim, elektrik vermiyor. Kendisi elektrikle çalışan bir alet ama beyne elektrik vermiyor. Manyetik akım veriyor. Bu manyetik akımla depresyonda etkinliği azalan, zayıflayan nöronların, yani beyin sinir hücrelerini canlandıran bir cihaz, transkraniyal manyetik stimülasyon isminin kısaltması T M S. Bu da artık bütün dünyada olduğu gibi bizde de, Denizli'de de uygulamakta olduğumuz bir başka depresyon tedavi yöntemi.
Peki hocam, e, depresyon geçirmeye yatkın kişilik özellikleri nelerdir daha çok?
Depresyon geçirmeye yatkın kişilik özelliklerinin en başında Herkesi memnun etmeye çalışmak, kimseyi kırmamaya çalışmak, bu nedenle her şeyi içine atmak, içinde biriktirmek, yaşadığı duyguları, olumsuz duyguları dışarıya boşaltamamak şeklinde ve mükemmeliyetçi olan insanlar yaralanabilir, yani duygusal olarak yaralanabilirliği yüksek olan kişiler her zaman depresyon geçirmeye daha yatkın bir kişilik yapısını oluşturuyor. Tabii depresyonun bir de çok önemli genetik boyutu var. Yapılan çalışmalar, özellikle ikiz araştırmaları gösteriyor ki depresyon genetik geçen bir rahatsızlık.
Anladım hocam. Ee, peki hocam, e, genelde kış aylarında depresyonun daha fazla arttığını söylerler sonbahar ve kış aylarında, doğru mu?
Evet, bu doğru. Özellikle şunu belirteyim. Dünyada sosyoekonomik seviyesi en yüksek ülkeler bildiğiniz gibi Kuzey Avrupa'daki İsveç, Norveç, Finlandiya, Danimarka gibi ülkeler. Fakat sosyoekonomik yaşam standartları en yüksek ülke olan Norveç'te, İsveç'te intihar oranı paradoksal şekilde, yani son derece enteresan bir şekilde en yüksek oranda. Yani sosyokültürel seviyesi, modernitesi en gelişmiş ülkelerde intihar en çok görülüyor. Bunun sebepleri araştırılmış. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan çok ciddi çalışmalar var. Bu intiharların ve bu intiharların arkasındaki depresyonların e, güneş ışığının azlığından, kış aylarında güneş ışığının azlığından kaynaklandığı tespit edilmiş. Bu da melatonin adında bir hormon var beynimizde, hipofiz denilen, adeta beynin orkestrası gibi çalışan bir merkezimiz var. Bu merkezden melatonin adında bir hormon salgılanıyor. Ve bu melatonin de güneş ışığıyla bağlantılı bir hormon. Güneş ışığı azalınca melatoninin dengesi değişiyor ve melatonin dengesi değişince bu da depresyona neden olabiliyor. Burada önemli bir noktanın altını çizeyim. Depresyonla intihar arasında çok yakın bir bağlantı vardır. İntiharların çok büyük bir kısmının arkasında depresyon, özellikle de anlamsızlık ve boşluk duygularıyla giden ve umutsuzlukla giden majör depresyon dediğimiz ağır depresyon yer alır.
Anladım hocam. Peki hocam, depresyonun e, ne gibi alt tipleri vardır?
Depresyon, evet, birçok alt tipi var. Biraz önce bahsetmiştik, çocukluk çağında, ergenlik çağında, yaşlılık döneminde görülen depresyonlar var. Ağır depresyon olan denen majör depresyon var. Ki majör depresyonda intihar riski yüksektir. Psikotik depresyon var.
Lohusalık depresyonu, postpartum depresyon var. Bunlardan kısa kısa bahsedeyim. Çocukluk depresyonu, birçok kişi çocuklarda depresyon görülmez diye düşünürlerdi. Halbuki artık biliyoruz ki çocuklarda depresyon görülüyor ama klasik depresyon tablosunda değil. Çocuklarda depresyon daha çok öfkeyle, uyum bozukluklarıyla, kendini odasına kapatmakla gösteriyor kendisini. Yaşlılarda durgunluk, içe çekilme, evden dışarıya çıkmamak şeklinde gö- gösteriyor. En tehlikeli depresyonlardan birisi postpartum depresyon denilen, yani doğum sonrasında lohusalık döneminde ortaya çıkan depresyondur. Bu depresyonda ciddi intihar riski vardır ve anne artık çocuğuna bakım veremeyeceğini düşünür, çocuğuna kötülük yapmaktan korkar. Postpartum depresyon ciddi şekilde tedavi edilmesi gereken önemli depresyonlardan birisi ama maalesef psikiyatriste en zor ulaşan depresyon tiplerinden birisi. Daha çok senin neyin var, kendi kendine yapıyorsun gibi yaklaşımlarla karşılanıyor yakınları tarafından ve tedavi olanağı bulamıyor. Bipolar afektif bozukluğun depresyonu vardır, bir başka depresyon tipi. Bunda da intihar riski çok yüksektir. Bir şey vurgulamak isterim, elektroşok tedavisini, E K T'yi. Elektroşok tedavisi özellikle Guguk Kuşu filminden sonra bütün dünyada çok fazla üstüne gidilen bir tedavi yöntemi oldu. Fakat artık elektroşok tedavisi Guguk Kuşu filminde gösterdikleri gibi direkt olarak yapılmıyor, anesteziyle yapılıyor. Agresif bir tedavi girişimi olmakla birlikte özellikle intihar riskinde, intihar riskinin yüksek olduğu depresyonlarda elektroşok tedavisi hayat kurtarıcıdır. Yine gebeliğin ilk üç ayında hiçbir ilaç kullanılamaz biliyorsunuz. Psikiyatri ilaçları da kullanılamaz. Ama ağır psikoz, ağır depresyon olan gebelik ilk üç ayında ya da diğer aylarında elektroşok tedavisine Dünya Sağlık Örgütü izin vermiştir. Dolayısıyla elektroşok tedavisi de e, tukaka diyerek bir yana atılacak bir tedavi değil. Özellikle belirtmek isterim ki intihar riski yüksekse elektroşok tedavisi hayat kurtarıcı olur.
Hmm, yani çocuğa falan zararı yok.
Hiçbir zarar yok çocuğa da anneye de.
Anladım hocam. Aile apartmanlarının genelde e, sakıncalı olduğunu söylerler. Siz bu depresyon açısından nasıl?
Evet. Depresyon açısından baktığımızda aile apartmanları evet yaygın olan bir kurum. Baba geliyor, çalışmaya başlıyor. İşte otuzlu yaşlarında bir arsa alıyor. kırklı yaşlarında evi yapıyor üstüne, üç dört katlı neyse. ellili yaşlarında da çocukları evleniyorlar ve bu apartmana yerleşiyorlar. Fakat e, dinamik açıdan, özellikle grup ruhu açısından baktığımızda aile apartmanları Psikiyatrik yönden ya da psikolojik yönden sorun çıkarmaya gebedir. Bu son derece geniş bir konu. Zamanımız kısıtlı olduğu için çok fazla genişletmeden özüne bakarak anlatmak gerekirse, gelin geliyor ve bir takım beklentilerle geliyor oraya. Yani ailenin beklentileri var. Bir şeyleri yapması, fiziksel olarak, bedensel olarak ve ruhsal olarak orada çalışması, katkıda bulunması isteniyor. O aile apartmanında işte kayınvalide var, kayınpeder var, e, damadın kardeşleri var, görümceler var falan. Bunlar arasında bir takım sorunların çıkması kaçınılmaz oluyor çoğu zaman. Her ne kadar iyi niyetli olurlarsa olsunlar.
Herkesin ayrı bir beklentisi olunca.
Ayrı beklenti, evet doğru. Herkesin ayrı bir beklentisi oluyor. Kişiler arası ilişkiler e, ciddi problemler ortaya çıkarabiliyor. Çocukların kavgaları, özellikle bizim gördüğümüz çocukların kavgaları anne babaya yansıyor. Ve aile apartmanında yaşayan erkeğin işte kendisini alkole vermesi ya da başka bir kadınla bir ilişki içine girmesi şeyler, e, gibi şeyler de sık karşılaştığımız şeyler. Daha birçok boyutu var aile apartmanı konusunun ama özet olarak söylemek gerekirse biz psikiyatristler aile apartmanlarını önermiyoruz.
Anladım hocam. Peki hocam evlilikte duygusal e, paylaşım depresyonu etkiliyor mu?
Evet, evlilikte duygusal paylaşım çok önemli. Evlilik de bir bebek gibi üzerinde durulması gereken, şefkat, ilgi gösterilmesi gereken bir kurum. Evliliğin ilk dönemleri özellikle çok önemli ve evliliğin ilk beş yılı da boşanma riski açısından çok önemli bir dönem. Kadınlar ile erkekler arasında bir takım psikolojik farklılıklar var tabii. Beklentileri farklı. Erkekler daha çok hemen sorun çözmek isterler, somut adımlar atmak isterler. Kadınlar ise duygusal yönden anlaşılmayı isterler, hayatı paylaşmayı isterler. Maddi şeyler erkekler açısından önemlidir ama kadınlar açısından o kadar da önemli değildir.
Aynen.
Bir çalışmada bakılmış, Avrupa'da yapılan bir çalışma, bu sadece Türklerle ilgili de değil. Erkeklerin ve kadınların herhangi bir şey planlamadan, almayı planlamadan dışarıya çıktıklarında spontan olarak ne aldıklarına bakmışlar. Kadınlar daha çok işte e, müzik C D'si, kitap alıyorlar. Erkeklerin ise daha çok matkap aldıkları görülmüş. E, rastlantısal olarak yapılan bir çalışma tabii bu. E, ama Sizin de belirttiğiniz gibi duygusal paylaşım, anlaşılma kadın açısından çok önemli. Eğer e, ilişki bir robotlaşmış ilişkiye dönüştüyse, e, işte erkek geliyor işten yorgun argın televizyonun karşısında oturuyor, televizyon seyrederken uyuyakalıyor. Bu durumda kadın kendisini çok yalnız hissediyor. Halbuki onun paylaşmaya ve anlaşılmaya ihtiyacı var. Eğer bu devam ederse, paylaşılma ve anlaşılma ihtiyacı karşılanamazsa bu da tabii depresyonun oluşumunda bir rol oynayabilir.
Anladım hocam. Teşekkür ederiz biz bu arada geldiğiniz için.
Rica ederim. Evet.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik hocam. Ee, son söylemek istediğiniz.
Evet. Ben hem kendi adıma hem de çalışmakta olduğum kurum Nörobilim Psikiyatri Merkezi adına psikiyatriye ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
İnşallah yeni yayınlarda daha güzel konularda, yani depresyon gibi çok aslında kendisi de zaten üzüntü anlamına da gelen bir rahatsızlık, üzücü konularda değil, daha güzel konularda da konuşmak dileğiyle diyorum.
İnşallah hocam. Tekrar teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, sevgili seyirciler, Sağlık Olsun programının sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.